Cenk Marazoğlu sensin. Peki ya ben kimim biliyor musun?
Aa!
Tahsin Kaya.
Aa!
Allah'ın belası neredesin sen? Allah'ın belası seni, sabahtan beri seni arıyorum. Niye anneme küfür ediyorsun? Niye? Sabahtan beri seni bekliyorum, neredesin? Ah, ne oldu? Lan iyi misin? Lan iyi misin Cenk? Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. İyi misin? Allah kahretsin ya.
Hastaneye gidemeyiz, aranıyorum.
Ne yaptın yine? Ne yaptın kendine?
<clears throat> Bir orospu çocuğunu dövdüm otelde.
Kimi dövdün?
Bir orospu çocuğunu.
Nereye gideceksin?
Ben Uvu'ya gideceğim.
Yakın bir yerde misiniz? İkiniz de yakın yerlere gidiyorsanız ben, Karşıyaka'ya geçeceğim ben.
Ben belediyeye gideceğim.
Karşıyaka'ya geçeceğim. Değişim saati var hadi.
Mahmut abi.
Sizin olmadı biz tekrardan çağıralım.
Biz tekrardan çağıralım.
Ben tamam ben belediyeye gideceğim.
Evet,
Okey.
Mahmut abi galeriyanın oradan geçer misin?
Kolay gelsin.
Arkadaşlar.
Hızlı hızlı gidelim ya. Çıkarmasın şimdi.
Abi istifa mı ettin, ben anlamadım ki.
Ben de anlamadım.
Kardeşim sen nereye gideceksin?
Ben belediyeye gideceğim.
He ben de galeriye gideceğim.
Sonra Sonra
Kardeşim benim psikolojim bozuldu, ben taksiciliği bıraktım, hepinize hayırlı günleriniz olsun. Artık koşarak gidiyorum nereye gideceksem. Benim psikolojim bozuldu. E ben psikolojim, benim sıkıntılarım var, benim problemlerim var. Benimle uğraşmayacaksın işte. Ben tamam dediğimde bana tamam demezsen ben sıkıntılarım var yani benim. Tamam diyeceksin bana. Bana tamam diyeceksin.
Ne? Geliyoruz işte.
Sen ve kim yani?
İşte bekle.
E, tamam bekliyorum.
Bunun galeride ne işi var ya? Ha bak şurada.
Bu mu Tahsin?
Bu.
Tahsin mi?
Ka Kahverengi şortun ha bu.
Tahsin.
Ananın ami, Allah belanı vermesin.
Annenin ami Tahsin abi. Annenin ami.
Aa, aa, sen kimsin?
Annenin ami Tahsin abi. <laughs> Ben kimim Tahsin abi?
Aa, ta ne yapıyorsun lan?
Abi.
Zaten siz içecek ne alırdınız?
Bu yöresel dediğiniz nerenin yöreseliydi acaba?
Türkiye, Kayseri mutfağına ait biliyorsanız belki.
Ha. Hmm, duy, duymuş gibi oldum sanki. Eşkışkın var mı?
Ne var mı?
Eşkışkın.
O ne lan?
O da Ya.
Ee, o ne? İlk defa duydum.
Annem yapardı eskiden ya böyle o, o yörelerdenmiş o da. O yüzden.
Ne var içinde?
Onu duymadım ya.
Ya buranın çok değişik bir şeydi ya. Bir, bir ton şey oluyordu içinde de.
Hamur işi mi o da?
Karışık.
E belki öğretirsin bir gün, belki menülerini ekler Şaban.
Bilmiyorum ki, hatırlamıyorum.
He sen yapmadın mı?
Tabii ki yeni şeyleri.
Ananın amı be.
Ya. Ya.
Vay vay vay.
Ya. Ya.
Biz kardeş sandık. Sadıcımız dedik.
Ya.
Götüne sok. E, Götümüze sok.
Ya.
E, Yarımıza aldık.
Ya. Ya evet. Evet.
Hayır.
Ya. Ya.
Hayır. Ya.
Ya.
Ya. O ne?
Yani, yani evet abi.
Ha yok, ben şu geçene diyorum.
Bu kadar acımaması lazım ama bunun artık bu kadar olmaması lazım.
biraz, Biraz acıyor, biraz biraz. Daha eli narin bir hemşire falan yok muydu?
Tek ben varım. Yapacak bir şey yok.
Sikeyim. Ananı sikerim, yapma.
Ama ama yavaş yavaş. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Daha iyi mi?
Daha iyi ya, dur bakayım.
Musun? Oynat bakayım. Sızı olabilir hafiften.
Kim?
Saçın niye iki renk senin ya?
ben Beşiktaşlıyım diye yedirebilirsin biliyor musun?
Yok yok, Beşiktaş değilim ya.
Beşiktaşlı ol, niye olacak?
Değilim abi Beşiktaşlı.
Ol işte oğlum Ya ol ya.
ya. Değilim ya. Ya değilim ya.
Ne olur oğlum.
Demirspor oley. Demirspor oley. O.
Adana Demirspor.
He Adana, Demir.
He, Adana
Ulan öyle desene ya. <laughs> Efendim Timurcuğum ya.
Adamı niye zorluyorsunuz efendim? Adam Olmaz yani.
Abi ben anlamıyorum ki.
Bakın ben şimdi kahraman bunu söyleme sebebim şimdi saçın tip boyası gelmiş, ben Beşiktaşlıyım diye yedirebilir abi bunu.
E ben de sana git Kekstra diyor muyum?
Abi ayıp ettin ya.
Özür dilerim.
Abi,
Gel abi, tamam özür dilerim abi. Ayıptı. Ayıptı abi. Özür dilerim.
Abi,
Gürbüz abi benim ayıbımdı. Abi benim ayıbımdı, kusura bakma abi.
Ekstra bak.
Tamam abi, sıkıntı benim ayıbımdı abi, kusura bakma abi.
Gerçekten kalbimi kırdın kahraman.
Okey abi, benim ayıbım.
Ekstra yiyeceğim ama senin için canım.
Merhabalar. Daha yeni çıktı ya YouTube'da, hemen ana sayfa. Girdiğinizde telefonunuzda satın aldık yani, siteyi çökerttik.
Çok çok iyi. Ee, hangi tarz müzik yapıyorsunuz acaba?
Rap. Trap.
Rap. Trap.
Mumble rap aynen. Aha.
Çok iyi. Ee, ben de bu arada bir küçük bir reklam girişimindeyim de aslında baktığınız zaman. E, billboardlar olsun, radyolarımız olsun. Ee,
Şöyle kenara alalım sizi ya. Ne yaptılar?
Dövdüler.
Ne?
Beni dövdüler.
Şabonda everywhere amına ki.
Oh no no no.
Başkomiserim. Aşağıda yaralı bir köpek var. Orospu çocukları köpeği sıkmış.
Köpeğe mi sıkmışlar?
Evet.
Köpek değil o. Tilki o. Köpek değil o ya. Tilki ne demek köpek?
Bir tane vardı, adını hatırlamıyorum da esmer bir şey. Üf.
Kim lan o?
Adını hatırlamıyorum ama alev gibiydi.
Ama da alev gibi mi peki?
Bir bilgim yok konuyla ilgili ama alev gibi olduğuna şüphem yok.
Sen benim arkadaşım hakkında ileri geri konuşamazsın.
Yaparsa söyle, onu halı yapacağım, paspas yapacağım evimin önüne.
Sen kimsin? Tamam, kim de?
Ölüm de.
Ölüm.
Ölüm geliyor.
Soy isim? Senin ilticanı sikeyim. Arayayım da şunu. Arayayım bunu, sikecekler.
Ee, siz taksi için mi aramıştınız? Ben e, bir ufak takside bir sorun çıktı, onu hallettim de.
Abi senin müşterin var mı yok mu? Demin müşterim var dedin, şimdi... Ananı sikim Green Gang.
Tamam. Bitirdim o işi efendim. Siz e, istiyor musunuz şu anda taksi?
Abi benim bir beş dakika ihtiyacım olacak. Şu an polis karakoluna yürüdüm bile. Ee, ufak bir yürüyüş yaptım. Hani müsait olursan ben beş dakika sonra seni tekrar rahatsız edeyim.
Hı hı. Pekala efendim. Nasıl?
Adını bilmiyorum aga, ne diyeyim ben sana? Ne istemediğim?
Arda diyebilirsin.
He?
Mesela ben sana pahalı bıyıklı göt herif diyor muyum?
Niye göt diyorsun bana ya?
Örnek verdim canım.
Ben, göt dedi bana, duydun mu?
Yani diyor muyum dedi.
Göt demedim. Göt diyor muyum?
Yani örnek olarak dedi.
Bilmiyorum, diyor musun?
Sana şahsi olarak demedi.
Şu an çok kalbim kırıldı ya.
Yani belki pala bıyıklı denebilirdi de.
Kötüyse. Pala bıyıklı değilim ben, normal bıyık o.
Gel gel kırılmasın. Sana ben bir yemek ısmarlayayım.
Yemek niye ısmarladın? Ben daha yeni yedim. Ha şişkoyum diye anladım, tamam.
Olsun ya, yersin gel.
Ben sana çirkinsin diyor mu? Saçın yarak diyor mu?
Yok. Ya ben sana şimdi şişme orospu herhalde demedim.
E ben de senin anana söylemedim yani burada.
Ee, o yüzden sen de bana demezdin.
Bu yarak gibi mont giymiş hani nasıl polissin sen amına koyayım demiyorum yani.
Arkadaşlar.
Ya canım şimdi ben de sana hani o yeleği üzerine nasıl giydin demiyorum. Ama
E anan giydirdi demiyorum ben de karşılık olarak.
Arkadaşlar sonuç olarak ikiniz de birbirinize hiçbir şey demediniz.
Ya demiyoruz.
Aynen öyle.
Sakın.
Emrah koş. Ananı sikiyorlar.
Ne diyorsun sen terbiyesiz adam?
Sakin ol.
Sen ne diyorsun terbiyesiz
Hayır hayır sakin ol.
Hey hey hey
adam?
Sakin ol.
hey hey hey.
Anasını
Sakin ol. Sakin ol.
Hey hey.
sikiyor diyor benim karıma, ne diyorsun sen terbiyesiz?
Hayır hayır. Bu replik olarak söyledi.
Hey hey hey. Sakin ol, sakin ol.
Utanmaz terbiyesiz herif.
Replik.
Sizi
Sakin ol.
Vurdum bir etme vur.
şikayet edeceğim. Sizi şikayet edeceğim. Karımı siken de o ama.
Ne vuruyorsun lan bana?
Karımı siktin ne dedin sen?
Özür dile lanet olası.
Alo.
Alo. Müsait.
Ben
İyi misin abi?
Ya ufak bir kaza yaptım da biraz e, bacağım çok kötü oldu. Benzinim de bitti.
e, Ambulansı ara amına koyayım, bana ne?
Aldığın zaman ben
Ya bizim bütçemiz on bin dolar.
on bin dolar. Yanlış anlamadım değil mi?
Evet doğru.
Bisiklet verebildiniz mi?
E, stoklarımızda yokmuş maalesef.
Yarram dediğime geldin mi?
Ama müşterinin yanında böyle yarramı marramı konuşmak sizin hiç ağzınıza yakışıyor mu? Göt oğlana.
Bir an refleks olarak oldu.
Teşekkürler. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Beyefendi sizin adınız neydi?
Ben Uğur, stajyer doktor. Merhaba.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi görüşürüz.
Hareketlere bak, görüyor musun abi? Dur ben öne geçeyim ya.
Amına soktum deli. Bana oğlum deli aklını yitirmiş amına koyayım bunu. Bu ne ne geziyor oğlum olduklarda o ne öyle. Koptum amına koyayım.
Korktum biliyor musun Mahmut? Sıfır şaka bak.
Ya vallahi ne diyeceksin ki kanka, ne diyeceksin ya? Ne diyeceksin ki kanka yani, ne diyeceksin oğlum?
Ateş işi yapsana.
İnşallah. Aa! Aa!
Alır.
Tamam. Tamam.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Tahsin koş.
Ananı sikiyorlar.
<laughs> Arabayı ben çıkacağım.
Neye başlıyorsun canım?
Geçmiş. Hayır. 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 <laughs> Kişiler. Değil, tuşlar. Abi çözeceğim, çözeceğim. Numarayı kaydet. Hayır. Mimi.
Gel gel bak bura bak. Vallahi bak burası bak.
Şurada ben bir Instagram'a Reels çekeceğim. Naz bir bekleteyim.
Kimlere basmayın ya. Oğlum enerji gelirler ya, bastılar. Kime basınca mı ayakkabıyla? Enerji
Bir dakika, dikkatli dikkatli.
Bakın insan evladı ne kadar güzel çimenlerimiz var. Burayı pis anasının amına sokayım.
<laughs> Bir dakika Ma Mahmut, o biraz ayıp olmadı mı?
Yok yok. İnsanları teşvik ediyorum böyle şeylere ya.
O zaman bir dakika.
İnsanları teşvik. Yani efendime söyleyeyim etrafı kirletmesinler, sıkıntı çektirmesinler. Bu tarz şeyler oluyor yani. İnsan evladı yapıyor.
O zaman ben de ben de bu akım arkadaşlar gelin Mahmut'un başlattığı akıma biz de bir el verelim.
Hemen Çok doğrusun.
dur dur biraz da ben çekeyim.
Tweet attım ben de. Çok doğru.
Mahmut kardeşim, meşazını aldım. Ben de bu çimlere durduk yere ayak basan herkesin anasını avradını sikeyim.
Doğru, doğru.
Ee, bu çimler sizin öyle ayak basmanızı gerektiren şeyler değildir. Lütfen birazcık duyarlı olun.
ben burada...
Çimlere basmayın. Mukan, senin o çimlere basan ayağını sikeyim.
Abi beni ne sikiyorsun abi?
Evet görüyorsunuz. Mukan gibi olmayın.
Doğru, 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 çok doğru.
Mukan gibi olmayın. Evet.
Vallahi hatırlamıyorum.
Mekanik.
Yani git sor bakalım o muymuş?
Ben ondan korkuyorum oğlum.
O zaman şöyle bir Şaziye diye bağır sanki ona ama seslenmiyormuşsun gibi.
<clears throat> Geçen de Şaziye'yi bir siktim.
Ebenin ama. Ebenin ama.
Ne bileyim oğlum, bağır deyince ilk aklıma geldi. Hmm, nereliydin Nathan?
Sandy Shores.
Nathan from Sandy Shores. Merkür bana düzeltmek istediğin bir şey mi var Nathan?
Yeah,
Bak enerji gidiyor. Mana bitiyor.
Evet. O zaman bir saniye. Klitoris, klitoris, klitoris.
Yeniledim manayı. Nathan from Sandy Shores. Nathan from Sandy Shores. Nathan.
Sikimde ben polisim lan. Yürü git. Allah sapı be. Bana bak, adın ne senin? Komiserim adın ne?
Az önce söyledim ya oğlum.
Duymadım ki.
Arda.
Arda mı?
Senin şerif departmanı sikinde değil mi?
Aha.
He, he. Ben de şerif departmanı ananı...
Ah, özür dilerim.
Amına...
Özür dilerim.
Özür dilerim. Özür... Allah! Özür dilerim. Özür dilerim.
Sakin ol.
Aa bir şey oluyor bana.
Sakin ol. Sakin ol.
Sakin.
Ne oluyor?
Dövüyorlar beni.
Bilmem.
Alo Metin Taksi buyurun. Alo. Alo. Ne yapıyor ya? Ha, ben de ha yapıyorum ne? Ha. Ha, sana da ha.
Bacakla daha iyi, benimle daha iyi.
Hmm, Taksi, taksi lazım mı?
Alo.
Abi selamlar.
Aleykümselamlar buyurun.
Ee, biz